Origami mi?
Yüzsüzün kim olduğunu biliyorum. Evlat, galiba izleniyorum.
Ne?
Thomas silah çekiyor, kafasına doğru tutuyor. Anlıyorum ama bu durum ciddi. Yani ölmüş çocuğunuzla alakalı.
Igor. Bu herifi bulacağım. Bulursam kafasına tetiği sıkan ilk kişi ben olacağım.
Mı yaşayacak?
O karar sana mı düştü? Çocuğun tek şansını elinden aldın. Benim gözümde yüzsüzden tek farkın senin en azından senin bunları söyleyecek yüzün olması.
Mesajda da şu yazıyor. Bu kadar adil misin? Görelim bakalım.
Oğlum vekil ateş ediyor.
Oo. Arapça mı bu?
Lanet olsun. Akıllı piç kurusu cihazı çoğaltmış.
10 dakika çok geç. Biz kendimiz müdahale ediyoruz o zaman. Abi bombayı çözme ihtimalimiz yok mu? Sadece şifre yazma yeri mi var bombada? Başka hiçbir şey yok mu? Kalo abi.
Sadece şifre var. Dar bir koridora giriyor ama şey, koridor düz değil, böyle koşuyorsun tak bir anda sola dönüyorsun. Koşuyorsun koşuyorsun tak sağa dönüyorsun. Hemen diğer çatıya atlıyorsunuz ve şu anda şey gibi koşuyorsunuz koşuyorsunuz çatıdan diğer çatıya, çatıdan diğer çatıya. Koşarken çatıda da bir sürü adamlar var bu arada. Hem sağınızda hem solunuzda.